Selam arkadaşlar. Önceki yaptığım barınağı yıktım. Yerine bunu yaptım. Arkasını da göstereyim. Aslında buraya geliş amacım barınak yapmak değildi arkadaşlar. Burası Kayapa Göleti'nin en sondaki balık tutma yerinden ormana dalınan yer. Buraya aslında rahmetli babamla beraber mağaraların oraya gitmiştik. En son. Kaynağın olduğu yer. Tekrar oraya gittim arkadaşlar. Defineciler her yeri mahvetmiş. Öyle güzel yerler vardı ki. Kaynağın orada kalp şeklinde beyaz taştan 3-4 bin yıl öncesinden kalma. Su geliyor ağzından. Orayı patlatmışlar. Onun karşısında biraz gerisinde şu birkaç yıl önce iki gencin vefat ettiği mağaranın biraz daha gerisinde iki mağara daha var. Aynı zamanda bir çeşme ve yer var su gelen. Her yeri patlatmışlar. Mağaranın içini, ağzını, dibini bile kazmışlar. Mağaranın alt tarafında ambar kaya vardı. Onu dibine kadar kazmışlar. Yani mahvetmişler her yeri. Baktım ora öyle. Oraya gidiş de çok zor. Bu normalde burada yasak. İnşaat yapmak veyahut tarla olmayan yere tarla yapmak yasak. Sit alanı. Ama mağaralara kadar sağ tarafta 3-4 tane bağ bahçe yapmışlar. Ev mev yapmışlar. Derenin sol tarafı da mağaraların karşısı yine aynı şekil. Ama sol taraftaki 3-4 belki 3-5 dönümlük arazi. Kazmışlar da orayı. Gelirken oradan geçtim. Komple her yer çanak çömlek. Eski tarihi çanak çömlek parçalanmış. Tarlanın her yeri çanak çölmek. Sürmüşler. Yani bu kadar olmaz. Devlet ilgilense buralarla, bu tarihi yerlerle böyle mahvetmezler buraları. Burası Kayapa Göleti arkadaşlar. Kayapa Göleti'nin ilerisi.